Herkese iyi akşamlar. GulfstreamPark için e, ilk altılıda on iki, ikinci altılıda da on dört liralık bir şablon vereceğim. E, beğeni tuşuna basıp paylaşım yapar. Biraz da e, konum paylaşımı yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Yani biraz hareketlenelim. Şimdi altının ilk ayağı iki beş sekiz tutuyorum. Altının ikinci ayağı bir alternatif bankom dört rakip olarak görüyorum. Altının üçüncü ayağı üç numarayı yalnız bırakıyorum oyunumda. Altının dördüncü ayağı bir, üç, dört, beş, altı ufak kuponlar için. İsteyen burayı kapatabilir. Altının beşinci ayağı iki yalnız bırakıyorum oyunumda. Altının son ayağı iki, üç, altı, dokuz, on ufak kuponlar için. Daha geniş oynamayı düşünen arkadaşlar bu ayağı da kapatabilir. Altının yedinci ayağı dördü yalnız bırakıyorum. Altının sekizinci ayağı komple e, kapalı tutuyorum. Altının dokuzuncu ayağında da üçü yalnız bırakıyorum. Herkese iyi geceler diyorum. Bol şanslar. Hoşça kalın.